Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı Sayılar 2 fasikülünde sayfa 29-30'da bulunan Karma Test 5 ile karşınızdayız. Birinci dereceden denklemler kısmının karma testlerine devam ediyoruz. Yine bu testte 12 tane güzel sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Bakalım birinci soruda bizi neler bekliyor. A ve B birer gerçel sayıdır. 3a eksi 2 çarpı x artı b eşittir. 4 artı a çarpı x artı 7 denklemin çözüm kümesi. Tüm gerçel sayılar olduğuna göre A ile B toplamı kaçtır? Tüm gerçel sayılar olması demek iki tarafın birbirine eşit olması demek. Yani AX artı B eşittir 0 sisteminde hem A'nın hem B'nin 0 olması demek. Bu da bu tip ikili eşitliklerde x'lerin katsayılarıyla sabit sayıların birbirine ne olması anlamına gelir? Eşit olması anlamına gelir. Bu bize 3a eksi 2'nin 4 artı a'ya, b'nin de direkt olarak 7'ye eşit olduğunu söyler. Bu a'yı bu tarafa attığımda 2a, eksi 2'yi bu tarafa attığımda 6 gelir. Her tarafı 2'ye böldüğümde de a'nın 3 geldiğini söylemiş olurum. Zaten benden a ile b'nin toplamını istiyor. A ile b'yi topladığımızda 3 ile 7'yi topladığımızda cevabın D seçeneğindeki 10 olduğunu söylemiş olacağız. Hocam bunlar eşit olunca ne olacak? X'in aynı tarafı topladığında 0 eşittir 0 bağıntısı geleceğini söyleyebiliriz. Bu kadar net söylüyorum. Hadi bakalım gelsin 2. M ve N birer gerçel sayıdır. 5m artı 3 çarpı x artı n eşittir 4m eksi 2 çarpı x artı 8 denklemin çözüm kümesi. Tüm gerçel sayılar olduğuna göre m eksi n farkı kaçtır? Yukarıdaki sorunun aynısı arkadaşlar. Tüm sayılar için geçerliyse ax artı b'nin 0 olması gerekiyor. A burada 0, B burada 0 olmak zorunda. Yani 5m artı 3, 5m artı 3, 4m eksi 2 eşit olmuş. Bu 4m'yi bu tarafa atınca eksi 4m'den 1m, 3'ü karşıya atınca da eksi 3 olarak geçecek şöyle. M de buradan eksi 5 gelecek. N de direkt 8 zaten. Benden m eksi n istiyor. Eksi 5 eksi 8'den cevabın eksi 13, A seçeneğinin doğru cevap olduğunu da söyleyeceğiz değerli arkadaşlar. Gelsin bakalım 3. X eşittir A bölü 2A artı B. Y eşittir B bölü 2A artı B olduğuna göre Y'nin X cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bu soruya bir yıldız atalım. Güzel, hoş bir sorudur. Yani burada 2A artı B'ler ortak. İsterseniz çekebilirsiniz. Y'nin X cinsinden değerini istiyor. Şimdi İkisinin de paydası aynı. Toplayabilirim, çıkartabilirim veya benzetebilirim. Eğer ben bir şeyler yapıp bu yukarıdakileri A'nın iki katı veya onun daha fazla katı, B'nin de aynı şekilde yine aynı ve katları şeklinde yazıp bir oran getirebilirsem o zaman sistem rahat olur. Şimdi alt tarafa baktığımda A'nın katsayısı 2. O yüzden bunu 2 ile çarpıyorum. Sistemin tamamını. 2x eşittir 2a bölü 2a artı b. Y'de bir şey yapmıyorum çünkü B'nin katsayısı burada 1. Y diyorum ki B bölü 2a artı B. Sonra bunları taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. 2x artı y. Tabanlar aynı olduğuna göre tabana 2a artı b dediğimizde payları direkt toplayabilir miyim? Ne gelecek? 2a artı b. Aa diyorsun ki bu 2a artı b'ler birbirini götürür ve burası 1 olur. Y'nin x cinsinden değerini istiyorsa y'yi yalnız bırakacağım. 2x'i karşıya atıyorum. Y de buradan 1 eksi 2x, cevap da E seçeneği gelecek deriz. Benzetme yapmamız gerekiyor. Buna dikkat ediniz değerli arkadaşlar. Geldik 4'e. P ve Q gerçel sayıdır. P eksi 1 çarpı x artı 4 eşittir. 3 eksi P çarpı x artı Q denkleminin çözüm kümesi tüm gerçel sayılar olduğuna göre P ile Q'nun toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada tüm sayılar olması şu anlama geliyor. Yani P eksi 1 3 eksi P'ye eşit olacak. 4 de Q'ye eşit olacak. Bu eksi B'yi karşıya atıyorum 2P. Eksi 1 bu tarafa atıyorum 4. 2'ye böldüğümde P2, Q4 olduğuna göre 2 ile 4 topladığımızda da cevabın 6 geldiğini söylüyoruz. Mantık bu. Geçelim 5'e. 5. sorumuzda A eşittir 3B artı 4 bölü 4B eksi 5 olduğuna göre A'nın hangi değeri için B tanımsız olur demiş. Şimdi burada B'yi yalnız bırakmam lazım. B'yi yalnız bırakırsam payda da A'lı bir ifade olacaktır. Onun da tek bir şansı var. İçler dışarı çarpımı yapmak zorundayım. A'nın altında 1 var arkadaşlar. Çarptık. A çarpı 4B eksi 5 eşittir 3B artı 4. B'nin tanımsız olması B'yi yalnız bırakmak için B'li terimlerin hepsini bir tarafa toplayacağım. Açıyorum. 4AB eksi 5A 3B artı 4. Şu 3B'yi bu tarafa alıyorum. Eksi 5A'yı da bu tarafa alıyorum. 4AB eksi 3B 5A artı 4 oluyor. Eksi 5A sağ tarafa geçerken artı 5A, 3B de eksi olarak geçiyor. Burada artık neden bunları bir tarafa topladım? B parantezini alabileyim diye. B parantezini aldığımda 4A eksi 3 5A artı 4 olacak. Her tarafı 4A eksi 3'e böldüğümüzde B 5A artı 4 bölü 4A eksi 3 olarak geldi. İşte A'nın hangi değeri için B tanımsız olur dediğinde burayı 0 yapan değer 4A eksi 3 sıfırdan 4a buradan 3. Her tarafı 4'e böldüğümüzde de a'nın 3 bölü 4 değeri, cevabın da B seçeneği geldiğini görmüş olacağız. Güzel, hoş bir sorudur. Aslında bu fonksiyonun tersi. Biz bu sistemin tersini aldık. Fonksiyonlar konusunu biliyorsanız da direkt eksi 5 ile 3'ü yer değiştirip orada eksi 5 yukarıya artı 5, 3 de aşağı eksi olarak geçiyor. A ile de B yer değiştirmiş oluyor. Geldik 6'ya. 3m artı n eksi 10 çarpı x artı 4m artı 2n eksi 12 çarpı y eşittir 0 eşitliği her x y ikilisi için sağlandığına göre m ve n toplamı kaçtır? Tüm, yani bütün sonsuz ikililer için sağlanıyorsa bunun olabilmesi için tek bir şansım var. Buranın da 0 gelmesi lazım. Buranın da 0 gelmesi lazım. Bu iki ifade 0 gelirse x ve y'nin ne olduğunun herhangi bir önemi kalmayacaktır. 3m artı n eksi 10 sıfırdan 3m artı n eksi 10'u karşıya attığımda artı 10. 4m artı 2n eksi 12 sıfırdan 4m artı 2n de eksi 12'yi karşıya attığımda 12. Hemen taraf tarafı toplasam çıkarsam bir işe yaramıyor. Ne yapıyorum? Bundan bunu çıkarsam olacak gibi sanki. Ha bak, alttakinden üsttekini çıkartalım. Yani üsttekini eksi 1 ile çarpıyoruz. Eksi 3m eksi n eşittir eksi 10. 4m artı 2n eşittir 12. Topluyorum bunları. Buradan m kalıyor. Buradan n kalıyor. Burada 2 kalıyor. Cevap da A seçeneği diyoruz. Tabii ki isterseniz n'yi yok edip m'yi bulabilirsiniz veya tam tersi bulduktan sonra yerini yazabilirsiniz. Tamamıyla görme ile alakalı bir soru. Geçelim 30'a. X eksi y eşittir y eksi z eşittir z eksi t eşittir 10 olduğuna göre x eksi t değeri kaçtır demiş. Şimdi x eksi y 10. Y eksi z 10. Z eksi t yine 10. Hepsini toplarsak ne olur sence? Y'ler gider, Z'ler gider. X eksi t kalır. O da cevabın 30 C seçeneği geldiğini söylemiş oluruz. Tabii ki burada farklı bir şey yapılabilir mi? Yani gördüğüm kadarıyla sanki bu en rahat yöntem gibi gözüküyor. Oradan x artı z'yi bulabiliriz. Ama x'i y cinsinden yazıp t'yi şurada mesela x'i burada yazsak x eksi y, y eksi z'den x buradan 2y eksi z. Y eksi z eşittir z eksi t'den de bunu bu tarafa atarsak t de 2z eksi y. Bunları toplarsak yani şöyle çıkaracağız daha doğrusu pardon. Bunları çıkarttığımızda eksi eksi artı olacak. 2y y 3 yani x eksi t 3y eksi 3z olmuş olacak. O da 3 parantezinde y eksi z. Zaten y eksi z'nin kaç olduğunu biliyorduk 10. 3 ile 10'u çarptığında da 30 cevabı yine bu şekilde gelecek. Bir anda içimden ikinci yol geldi. Gelmeyebilirdi de. Ama geldi. Geçelim bakalım 8'e.
10 bölü 10x eksi 20 eşittir 3 bölü 3x eksi 6 denkleminin ÇK'sı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ne yapabilirim? Şöyle bir bakıyorum. 10. Aşağıya 10 parantezini alırsam x eksi 2. 3. Aşağıya 3 parantezini alırsam x eksi 2. Bak 3'ler gitti. 10'lar gitti. 1 bölü x eksi 2 1 bölü x eksi 2 eşit midir? Eşittir. Tek bir sayı hariç. Bu x eksi 2 nerede? Nerede? Soruyorum size nerede? Payda kısmında. Payda kısmında bir sayının sıfır olma şansı var mı? Yok. X eksi 2 sıfırdan farklı olacak. X farklı 2. X 2 haricinde her sayı için bu eşitlik sağlanır mı? Evet. O yüzden ÇK'mız tüm sayılardan kimi çıkartacağız arkadaşlar? Sadece 2'yi ve B şıkkını da bu sayede işaretlemiş olacağız. Mantık bu. Gelsin 9. X eksi a bölü b eksi x eksi b bölü a eşittir 0 olduğuna göre x'in a ve b türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Payda eşitleyelim. Bunu a ile bunu da b ile çarpalım. Değil mi? A çarpı x eksi a eksi b çarpı x eksi b bölü ab'nin 0 olması gerekiyor. Dağıtalım içeriye. Ax eksi a kare eksi bx artı b kare, alt tarafın 0 olma gibi bir şansı yok zaten. Eşittir 0. Şimdi a çarpı b'nin 0 olma gibi bir şansı yok. O yüzden üst tarafın 0 olması lazım. Şimdi şurada şu x'ini bu bir çarpanlara ayırmaya gidiyor aslında. X parantezini alırsam burada a eksi b. Ne kaldı geriye? Artı b kare eksi a kare kalmış oldu. İki kare farkını hatırlıyor musun? Neydi m kare eksi n karenin açılımı? Bir tabanları topla, bir de tabanları ilk terimden ikinci terimi çıkar. O zaman x çarpı a eksi b artı b eksi a çarpı b artı a olarak karşıma gelecek. Ben a eksi b ile b eksi a'nın birbirini toplamaya göre ters olduğunu biliyorum. Nasıl yazacağım? X çarpı a eksi b. Burada eksi parantez alınca ortadaki artı eksi olacak. A eksi b, b artı a. A eksi b parantezini alıyorum. Burada x kaldı. Burada da eksiyi içeri dağıtacağım arkadaşlar. Eksi b eksi a eşittir 0 gelmiş oldu. O zaman x'in a ve b türünden değerini bulmak için buranın 0 olması gerekiyor. A ve b'den bir a eşittir b tabii ki gelebilir. Bunda bir sıkıntı yok. X eksi b eksi a'nın 0 olması, şu x'ini karşıya attığımda x'in buradan a artı b geldiğini, cevabın da b seçeneği geldiğini söylemiş olur bize diyoruz. Gelsin bakalım 10. 10. sorumuzda 2y artı x eşittir 2, 3x eksi y eşittir 5 olduğuna göre y bölü x oranı kaçtır demiş. Hemen kimleri yok edelim? Y'leri yok etmek daha basit. Bunu 2 ile genişletiyorum.
2y artı x eşittir 2. 6x eksi 2y de 10 gelmiş olacak. Taraf tarafa topluyorum. 2y'ler gidiyor. Buradan 7x eşittir 12'den x ne geliyor? 12 bölü 7. Ha, bunun bir yol daha var. Şimdi bu uzun yoldan gittik biz. Üste yazıyorum. 2y artı 12 bölü 7 2 eşit oluyor. 2y buradan 12 bölü 7'yi karşıya atıyorum. Tabii ki böyle değil. 12 bölü 7'yi karşıya atınca 2 eksi 12 bölü 7 oluyor. Hemen paydayı genişletiyorum. 2y buradan 7 kere 2 14. 2 bölü 7 kalıyor. Bunlar gidince de y buradan 1 bölü 7 geliyor. X'in değil y'nin x oranı. Y'nin x oranını istiyor. 1 bölü 7'yi 12 bölü 7'ye böldüğümüzde birinciyi aynen ikinciyi ters çevirdiğimizde cevabın 1 bölü 12 C seçeneğinin doğru cevap olduğunu söylüyoruz. Şimdi buradaki olay şu. Şimdi değerli arkadaşlar burada sorulmak istenen aslında bu değil. Burada y bölü x oranı istiyorsa bunun bir yolu da şu. Bak şimdi izle. İkinci yol. Asıl yol bu. Sayıları yok edeceğiz. Sayıları yok ettiğimizde yani toplamları 0 yapacağız. Şunu da sileceğim tabii ki. Bunu 5 ile çarpacağım. Bunu da eksi 2 ile çarpacağım. Şimdi işlemi yaptığımızda 10y artı 5x eşittir 10. Eksi 6x artı 2y de eksi 10. Topladığımızda bak burası eksi x artı 12y 0 yapmış oluyor. Gördün mü? Mantık bu. Eksi x'i karşı atıyorum. 12y eşittir x oluyor. Y bölü x istiyor. X'in katsayısı 1 çaprazda olacak. Y'nin katsayısı 12 çaprazında olacak. Buradan da cevabı yine C seçeneği olarak bulacaksın. Asıl yol bu. Tabii ki ilk bildiğimiz sistemde de bizi götürüyor mu? Götürüyor. Bizi her türlü götürür zaten, sıkıntı yok. Ama bu biraz daha kısaltıyor gibi. Geldik 11'e. M eksi n bölü m çarpı n eşittir 1. M artı n bölü m çarpı n eşittir 4 olduğuna göre m değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar benden ne istiyor? M istiyor. Ben bunları toplarsam n'ler gider ama m'ler sadeleşir. N'yi bulurum. O yüzden bunları çıkartıyorum arkadaşlar. Yani alttakini eksi 1 ile çarpıyorum. Şöyle tekrar yazayım. M eksi n bölü mn eşittir eksi 1. Eksi m eksi m bölü mn de eksi 4. Şimdi toplayalım bunları. Payda zaten m n gelecek. M eksi n eksi m eksi n eşittir eksi 3 geldi. Topladığımızda pardon şu artı 1 yanlış yazmışım. Şu m'ler birbirini götürdü. Eksi 2n m çarpı n eşittir eksi 3'ten n'ler gitti. M ile eksi 3 yer değiştirirsem m eksi 2 bölü eksi 3 2 eksinin bölümü artı 2 bölü 3. Cevap da B seçeneği gelecek deriz. Sorular güzelleşmeye başladı. Ve karma 5'teki son sorumuz arkadaşlar.
X bölü x eksi 5 eksi x bölü 5 eksi x eşittir. Eksi 1 bölü 5 olduğuna göre x değeri kaçtır demiş. Şimdi x eksi 5 ile 5 eksi x birbirini toplamaya göre tersi. Yani x eksi 5 eksi parantezinde 5 eksi x olarak yazılabilir. Ya da 5 eksi x eksi parantezinde x eksi 5 olarak yazılabilir. O yüzden ben bunu eksi parantezinde x eksi 5 yazıp şu iki eksiyi yan yana getirdiğimde x bölü x eksi 5 artı x bölü 2 eksi yan yana gelince x eksi 5 eşittir eksi 1 bölü 5 olmuş olacak. Toplarsak 2x bölü x eksi 5 eksi 1 bölü 5'ten içler dışlarımızı yapalım. 5 ile 2x çarparsak 10x. Eksi ile bunu çarptığımızda eksi x artı 5. Çünkü eksi 1 ile x eksi 5'i genişletirsem böyle bir şey gelir. Bunu karşıya atınca 11x eşittir 5. Her tarafı 11'e bölüyorum. Ve x'in 5 bölü 11 olduğunu, cevabında D seçeneği geldiğini söylemiş oluyoruz. Evet, matematik feneri farkıyla arkadaşlar sayılar 2 fasikülünde 1. bölümde karma test 5'i bitirdik. Sayfa 29-30'da bulunan fasikülünde yaklaşık olarak 6 birine geldiğimizi söyleyebilirim. Ağustos ayı içerisinde bitirmeye çalışacağım. Umarım desteklerinizi verirsiniz. Kendinize iyi bakın.